Herkese merhaba arkadaşlar. Efeler Mahallesi'ndeyiz. Güzel bir villa tanıtmaya geldim. Bu villayı çoğunuz hatırlıyorsunuzdur. Hatta yapılırken de çekimlerini yapmıştık. 3+1. 200 metrekare arsa içerisinde. Havuzlu. Peyzaj alanı gerçekten çok güzel. Evin malzeme kalitesi çok güzel. Satış rakamı da 3 milyon 950 bin TL. 3 milyon 950 bin TL'ye sahip olabileceğiniz belki de çevredeki en kaliteli villalardan bir tanesini izleyeceksiniz. Böyle girişimiz bu şekilde. Yaya ve araç girişimiz aynı kapıdan otomatik açılır kapanır bir kapı arkadaşlar. Burası kapıyı bir göstermesin. Üst tarafta da böyle çok güzel CNC kesimden bir kemer yapıldı. Harika duruyor ve ön taraftaki bahçe alanımız çok güzel. Böyle limon çamlarıyla tamamen araç park yeriyle bahçeyi ayırmışlar. Çok da güzel olmuş. Böyle küçük güller, meyve ağaçlarıyla birlikte küçük bir bahçe oluşturmuş. Buraya masa sandalye yatırabilir. İstenirse güzel bir kamelya yapılabilir. Arka tarafta zaten havuzumuz var. Gayet şık bir villa izleyeceksiniz. Otomatik panjurlu, bazı yerlerde taş kaplama kullanıldı. Antrasit renkler hakim. Artı CNC kesimde korkuluklar ve bahçe korkulukları mevcut. Gayet güzel. İstenirse bunlara çimçitle birlikte tamamen daha izole bir ev haline getirebilirsiniz. Şimdi girişe bakacağız birazdan. Rüzgarlık falan yapıldı ama biz arka tarafı gösterelim. Güzel bir havuzumuz var. 25-30 metrekare büyüklüğünde bir havuzdan bahsediyorum. Hatta yer değiştirelim. Sen köşeye geç. Güzel bir havuz arkadaşlar. Çevrede de zaten hızla inşaatlar devam ediyor. Çevre doldu artık. Yer çok güzel. Konum güzel. Böyle artık bahar gelince biz de hapşurmaya başladık. Polenlerden dolayı sürekli böyle bir ses geliyor. Gayet geniş güzel bir oturumu mevcut. Burada bir tane duş alanı bırakmışlar. Ahşaptan harika duruyor. Eskitme ahşap gibi bunlar. Suya dayanıklı. Gayet de güzel. Beyaz da çakıl taşları var değil mi? Çok güzel olmamış mı bunlar? Bak bunlardan ofise de yapacağız biz. Akbük'te bir inşaat firması var. Oradan alacağız arkadaşlar. Bizim ofisin bahçe kısmını komple bunlardan yapacağız. Şimdi bu motor içeride. Havuzun motoru içeride. Birazdan göstereceğim yine orayı. Havuzun motoru içeride arkadaşlar. Bunda devir daim deposu mevcut ama motor deposuna gerek yok. Motor kendi zaten sürekli devir daim yapıyor. Birazdan göstereceğim. İçeriye alındı. Güvenlik kameraları takılı. Alarm sistemi takılı. Dediğim gibi CNC kesim korkuluklar, spot aydınlatmalar var. 1 metre kadar da hatta 1 metreden daha küçük bir seramikle de böyle mineral sıvanın alt tarafı yapılmış. Yağmurdan korumak adına güzel olmuş. Evin neredeyse bahçenin çoğunluk kısmı seramikten oluşuyor. Güzel olmuş. Buraya da bir kapı bırakılmış. En azından çocuklar böyle havuza düşmesinler ya da geçmesinler diye. Gayet güzel. Giriş de çok şık. Güzel bir rüzgarlık yapıldı buraya. Vestiyer alanı olarak belirlendi burası. İçeride bazı malzemeler var. Burada da bazı malzemeler var. Bunun için kusura bakmayın. Şimdi rüzgarlık çok şık oldu. Zaten karşıdan yağmur almıyor. Sağ tarafı da komple kapatmış oluyor. Gayet mantıklı. Burada bir iki tane kablo var. Arka inşaatlar buradan elektrik almış. Onların kabloları.
Şimdi giriş kapımız çok şık. Vestiyer alanını dışarıya koyduğumuz için içeride bir koku duymayacaksınız. Girer girmez salon mutfağı açılan bir kapımız var. 60'a 120 mermer görünümlü seramikle kaplanmış zemin ve spot aydınlatmalar, çok güzel bir avize bırakılmış. Mutfak kısmı girişin sol tarafında, sağ kısımda da oturma alanımız var. Burada alarm sistemini görebiliyorsunuz. Görüntülü diyafonumuz var. Şimdi buranın metrekaresini bir alalım. 200 metrekare arsa içerisinde arkadaşlar burası. Toplam satış rakamı da 3 milyon 950 bin TL. Bence mantıklı, malzeme kalitesi de çok iyi. Burası 30 metrekare boyutunda güzel bir alan. 30 metrekare gerçekten şık bir oturma alanı. Geniş bir oturma alanı. Burada da gördüğünüz gibi panjurlarımız var. Panjurların rengini de göstermek istiyorum. Panjurlar farklı renkte. Koyu antresit değil de biraz daha açığı arkadaşlar. Antresit renginin. Süpürgelikleri çok şık duruyor. Ahşap renginde kapılarla birlikte çok uyumlu. Artı sineklikleri yapılı. Karşı köşede bir televizyon tesisat alanı var. İstenirse buraya da televizyon alınabilir. İstediğiniz yere koyabilirsiniz. Şık ve güzel. Gerçekten güzel. Ben sizin yerinizde olsam, bu evi alacak kişinin yerinde olsam buraya bir kitaplık koyarak salonla girişin arasında tamamen ayırmış olurum, değil mi? Çok mantıklı olmaz mı? Kitaplık, küçük bir fonksiyonel kitaplık, arka tarafı vestiyer olabilir. Burada sabit bir pencere var. Gördüğünüz gibi gün ışığından faydalanmak için. Ve mutfak kısmı. Havuzun motoru burada. Bu yeni sistem bir motor aslında. Kendi devir daimi yapıyor. Böyle kışın da alıyorsunuz bunu içeriye ya da kışın da orada tutabilirsiniz. Biz kullanılmadığı için böyle koymuşlar müteahhit firma. Bence en mantıklısını yapmışlar. Gayet güzel bir mutfağımız var arkadaşlar. Minimal tarzda bir yaşam isteyenler için, kalabalık olmayan aileler için bence yeterli. Buraya kadar da uzatılmış bir granit tezgahımız var. Tezgah arası da yine aynı şekilde granit yapılmış ki buradan sıçrayacak yağı ya da herhangi bir mutfağı kötü gösterecek lekeyi daha kolay temizleyebiliyorsunuz. Bunlarda kulp yok. Böyle basmalı, asansörlü sistem mi deniliyor bunlara? Böyle bir sistem. Herkes farklı farklı adlandırıyor ama gayet güzel bir mutfağımız var. Köşelere de bakalım. Burada bu nohut muydu? Fasulye miydi? <laughs> Değil mi? Ben bunları sürekli karıştırıyorum. Fasulye, raf, böyle gayet güzel, kullanışlı bir raf biçimi, saklama alanı. Ama bunları karıştırıyorum. Nohutla fasulye arasında çok da bir fark yok yani. İkisi de baklagil sonuçta. Merdiven altı lavabo olarak değerlendirildi. Gayet şık. Böyle göster. Yukarıdakini daha detaylı inceleyeceğiz zaten. Güzel bir Lavabomuz var. Çamaşır makinesi için de orası tercih edildi. Şimdi siyah granitten yukarıya çıkış merdivenlerimiz var. Gördüğünüz gibi burada geniş bir alan var arkadaşlar. Gerçekten çok geniş ve ahşap bir trabzan var. Şimdi ahşap süpürgeliklerle ve kapı çerçeveleriyle uyumlu bir hale getirmiş burayı. Çok da güzel gözüküyor. Yukarıya çıkarken de burada buzlu bir pencere var. Gün ışığından faydalanabiliyorsunuz. Merdiven başlarında beyaz spotlar kullanıldı. Orta katta iki tane odamız, bir ortak kullanım banyo lavabomuz var. Şöyle alayım köşeyi istersen seni ama almadan önce şunu da gösterelim. Burada bir dolap var. Bu dolap çok şık bir dolap. Benim gözümde de bence en mantıklısı olmuş. Çamaşır makinesi buraya. Üst tarafa da ısıtıcı koyuyorsunuz. Gayet güzel. Zaten ısıtıcı hazır burada. Baymak marka bir ısıtıcı var. Yeterlidir. Gayet de güzel bir alan oluşmuş. Antremiz var burada. 60'a 120 mermer görünümlü seramikten yapılmış arkadaşlar. Burada da görüntülü diyafonumuz var. Odalardan başlayalım biz. İlk odamız sağ tarafta. Çok şık, geniş bir oda. Odaların tamamı laminanttan oluşuyor. Biraz daha parlak bir, parlak değil de biraz daha açık tonda bir laminant diyelim. Cümleyi toparlamış olalım. Burası 17 metrekare boyutunda güzel bir oda. Şimdi bu odada değineceğimiz çok şey var. Öncelikle avize çok hoşuma gitti. Vinsa'nın pencereleri kullanılmış. Zaten bunu da belirtmişler. Burayı sökmeyerek Winsa markasında belirtmişler. Şimdi 2, 3, 5, 7, 8, 9, 10 tane priz var. Bir odada 10 tane priz var. Güzel bir sayı değil mi? Çok güzel bir sayı değil mi? Mesela milyonluk, 10 milyonluk, 20 milyonluk villalarda göremeyeceğimiz bir priz sayısı bırakılmış. Ki bunlar zaten böyle çok büyük paralar değil. Ama insanlar biraz daha böyle nasıl diyelim, eriniyor mu artık, yapmıyor mu diyelim. Böyle bir olaya giriyor arkadaşlar. Bazı evlerde bir tane priz bırakılıyor ama artık teknoloji çağındayız. Her yerde priz olması bence daha mantıklı. Şimdi televizyon koydunuz, bir oyun konsolu, Xbox ya da PlayStation koydunuz değil mi? Olabilir yani, olmaz diyemeyiz. Başka ne, telefonu şarj ettiniz. Varsa başka bir elektronik cihazınızı, tabletinizi şarj ettiniz. Bir sürü elektronik cihaz var zaten. Yan tarafında da bir odamız daha var. Burası biraz girintili çıkıntılı bir oda böyle. Ama sizi engelleyecek bir oda da değil. Nasıl değil? Burası da 17 metrekare boyutunda. Şimdi girdiniz, sizin yerinizde olsam, yani bu evi alacak kişinin yerinde olsam güzel bir dolap yaptırırım buraya. Giriş kapısının tam karşısında giyinme alanı oluşturulabilir. Yatak kısmı da zaten burası için düşünülmüş. Gördüğünüz gibi iki tane burada Yatak başlığı için priz bırakılmış. Güzel olmuş. Küçük de bir balkon var. Gayet şık. Klima tesisatları da bu evde hazır. Böyle küçük bir balkon burası da. Burada da taş kaplama kullanılmış. Yine spotlar var. Gayet güzel değil mi? Şık, tertemiz. Merkezi konumda bir de. Sağlık ocağına, semt pazarına, denize çok yakınız arkadaşlar. Uzak değiliz. Lake kapılarımız var. Lake kullanılmış. Kapılar da çok güzel. Malzeme kalitesi güzel. Gerçekten şık. Kapıların üstlerinde de bak buna da dikkat edelim. Burada alarm sistemi için sensörler var. Ya buradan iki taraftan da biri girdiğinde alarm ötmeye başlıyor. Ve bu kattaki ortak kullanım banyo lavabomuz. Çok güzel. Geniş bir banyo lavabo. Teska markanın böyle musluk kullanılmış, duş bataryası kullanılmış arkadaşlar. Burada Visam'ın değil de Serel'in kullanılmış. Serel ile Visam aynı hemen hemen. Bazen karıştırabiliyorum. Serel markanın gömme rezervuarı kullanılmış. Burada tek eksik niş. Tek eksik değil mi? Niş. Ama çok büyük bir alan. Bence buraya bir oturak yapılabilir. Artı üstte de bir niş yapılabilir. Bence güzel olur. Duşta niş kesinlikle tavsiye ediyorum. Çünkü şampuandır, diğer işte duş jelidir. Bunları koymak için bir alan aramanıza gerek yok. Eskisi gibi de gidip böyle plastik bir şey köşeye asıyorlardı ya eskiden. Onun gibi yapmaya da gerek yok değil mi? Burada yine gayet güzel bir dolap yapılmış. Dolabın üst tarafında da lavabomuz var arkadaşlar. Şık bir alan. Çok güzel olmuş. Geniş. Ve sıra geldi en üst kata. Yine merdiven gerçekten çok geniş. Diğer villalarla kıyasladığınızda. Üst katta da çıkar çıkmaz böyle bir merdiven boşluğu var. Burası boş bir alan. İstenirse dolap yapılıp böyle eskiden yüklükler olurdu ya, eşyaları koyardınız. O şekilde değerlendirilebilir. En üstteki katta ebeveyn banyolu bir odamız var. Artı bu odadan da çıkış yapabileceğiniz bir teras alanımız var. Burayı da ölçelim. Yine priz sayısı çok fazla. Aşırı fazla hatta. Burası toplamda 17 metrekare boyutunda güzel bir oda. Geniş bir oda, kullanışlı bir oda. Gerçekten güzel, değil mi? Gayet şık bir oda. Yine klima tesisatımız var burada. Buranın ışığını da yaksaydık ama nasıl yakacağız? Oradan mı yakacağız? Bakacağım. Orayı da yakalım. Evet, çok güzel oldu. Tek eksik odalarda da bence yatakların başlarına koyabileceğimiz kitap okuma ışıkları. Ama spotlar tam yatak başına geldiği için rahatlıkla orada rahatsız etmeden siz okuyabilirsiniz kitabınızı ya da farklı bir şey istiyorsanız. Ama bunlar şey de yapılabilir mesela. Şu iki tane spotlar değiştirilip gün ışığında da yapılabilir değil mi? Mesela bunu gün ışığında yaparsınız. Daha rahat olabilir. Burada da güzel bir ebeveyn banyosu var. Gerçekten şık. Malzeme kalitesi çok iyi. 60'a 120 seramik zaten. Yerde gördüğünüz gibi mat. Mat. Buranın suları kireçli arkadaşlar. Türkiye'deki her su kireçli. Bu yüzden filtre taktırın. Filtre taktırsanız dahi iz kalabiliyor. Yerde mat kullanıp duvarlarda da beyaz kullanmak çok mantıklı. Çünkü leke bırakmaz. Burada yine aynı şekilde güzel bir duş alanımız var. Gayet şık. Bunun markası da büyük ihtimal Teska'dır. Gayet güzel. Burada bir çıta var. Geçişlerde kullanılmış. Seramiklerin geçişlerinde güzel olmuş. Bu çıtaları da koyunca daha şekilli duruyor. Güneş enerjisi için tesisat da bırakılmış ama siz isterseniz güneş enerjisi kullanmayabilirsiniz. Çünkü aşağıda termosifon zaten hali hazırda bu evde opsiyon olarak alabiliyorsunuz. Ve teras alanımız. Şimdi terasın ışığını yakacağım. Gün ışığı burası. Gün ışığında güzel bir terasınız var. O kadar tatlı bir teras ki. Şimdi zaten belli bir bölüme kadar kapatılmış. Burayı da tamamen kapatıp böyle kendinize bir alan yaratabilirsiniz. Ya da böyle bir misafiriniz için bir alan yaratabilirsiniz. Burada bir lavabo bırakılmış. İstenirse bu lavabo biraz daha uzatılıp mutfak tezgahı gibi de yapılabilir. Burada da bir depomuz var. Böyle güzel bir depo arkaya kadar gidiyor. Karşı tarafı da bir göster bak. Karşı tarafta da farklı bir seramik yapılmış. Çatı kiremit arkadaşlar. Yalıtımı çok kuvvetli. Yapılırken biliyorum bu evi. O zamanlar da hatta göstermiştim birkaç defa. Yalıtımı çok iyi. Şu an burada bile yalıtımı çok iyi. Genelde çatı katlarında yaz aylarında oturamazsınız. Çünkü bazı demeyelim çoğu firma ucuza kaçmak için yalıtım maddesi kullanmıyor. Sadece sandviç panel kullanıp geçebiliyorlar. Mesela şu aradakini bir gösterir misin? Bak şu aradakini. Şimdi yeni yapılmışlardan göstermeyeyim de böyle hedef göstermiş gibi olmayayım. Eski ev. Aynı onun gibi sandviç paneli koyuyorlar. İçeride hiçbir yalıtım yok. Yazın da pişiyorsunuz. Yazın sıcaktan pişiyorsunuz ama burada yalıtım var. Üstüne yine sandviç panel, yine yalıtım var. 2-3 kat yalıtım olduğu için arkadaşlar rahatlıkla da kullanabileceğiniz bir çatı katı yapıldı. Çok şık. Yerde de farklı bir seramik kullanılmış burada. Güzel bir villa izlediniz. Gerçekten güzel, kaliteli bir villa. Hatta bu villaya şöyle kefil olabilirim. Büyük bir şiddetteki depreme dahi dayanabilir. Çünkü çok iyi malzeme kullanıldı. Çok iyi yapıldı. Arsanın alınışından yapılışına kadar, bitene kadar zaten süreçte de tanıtımlar yapmıştık hatırlarsanız. Gayet güzel bir villa. Alıcısını bekliyor. Kanalımıza destek olmak için beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz sevinirim. Binlerce, hatta yüzlerce diyelim, binlerce demeyelim, yüzlerce video bulabilirsiniz kanalımızda. Arsa tanıtımından ev tanıtımına kadar, dolandırıcılık hikayelerinden tapu bilgilerine kadar, arsa nasıl alınır, tapu nasıl yapılır, bunların hepsini izliyorsunuz zaten. Kendinize çok iyi bakın.